Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimle bir tane maç yapıyoruz. Gol atacağız. Ve ben elmas olmuşum. Geliyorum. Ben elmas olmuşum. Yorumlara.
Get ready.
Hadi. Hazır ol.
Get ready.
Hadi başlat. Arkadaşlar, buz diyarı nasıl çıkarttığını bilmiyorum. Ve inanmıyor bana.
Diyor ki arkadaşlar, bu arada yorumlara yazın. Buz diyarını UC ile alabiliyor musunuz? Bu diyor ki 18 UC'ye aldım.
Evet.
Yorumlara yazın.
Aynen arkadaşlar, yorumlara yazın. Kurtulayım ben şuradan. Neyse bakalım. Arkadaşlar ben karakterimi
Dur bir kapı çalmadı ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar geldik.
Ananı sikeyim. Tabi tabi. Arkadaşlar şey
Dur, benimki girmedi de. Aa, ben bayıldım mı?
Evet arkadaşlar, dediğim gibi biz proyuz. Hatta bizim oynayan yoktur bizde.
Var.
Var ama iki de Sasuke gibi. Arkadaşlar iki kere öldürünce sayılıyoruz galiba. Çünkü ben iki kere vurdum.
Mete bana biraz kurtarır mısın? Abim.
Tamam arkadaşlar, saldıracağız da. Daldın mı? Tamam, ben sana
Yaptılar.
Geliyorum, molotofla geliyorum.
Tamam abi. Ya
Taktiğimiz işe yarıyor arkadaşlar. Aklımız da bozulur. Adam olun lan. Bize
Adam olun.
Nasıl?
Yatarak vurmaya çalıştım da olmadı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz proyuz.
Lobi çekelim ki bunlar galiba lobi çekti.
Ha.
Beni kaldır gel kaldır gel.
Arkadaşlar bile kaldırdım çünkü zaten bunu kaldırıyor.
Oha! Ben paslanmışım. Aa benim UMP'm.
Arkadaşlar şu videoyu başlatmayı.
O havada ben de vurduğum için bayıldı.
Evet arkadaşlar vurduk biraz.
2 vs 2 atıyoruz. Bakın.
Siktir. Neyse. Boşverin arkadaşlar.
Bu videodan sonra vs videoları gelir. Değil mi?
Aynen ya, rütbeli çok olmuyor arkadaşlar. Botsuz ya. Rütbeli oynayamıyoruz biz. Bot gibi oynuyoruz arkadaşlar. Yoksa açardık da.
Havada vurdum adamları.
Ben pompalıyla çok iyi oynuyorum arkadaşlar.
Ben pompalıya konuşuyorum. Recep 2 dakika bir salarsan. Şimdi kaç kere?
Ha.
Tüh.
Arkadaşlar tekli silah çıktı. Bir ona bir bana kill geliyor. Çünkü biz sırayla yapıyoruz.
Pompalıyım artık. Kaç kilim var?
Bu yeşilli benim. Çok iyi. SBR. Yeşilli. Heh.
A, S, K, S.
Onun ismini bilmiyorum. Oo, dünyanın en güçlü silahı.
Aynen. Bu da benim de.
P90.
90'a ben de geçeyim izin varsa.
Oo, Kar 90. Aa, kilimi çaldım. Birisini bana saldı. Çok güzel.
90'dayım artık. Bunlar çıktı. Kimse videomuzu beğenmez. Yine P90'dayım.
Nasıl?
Mal. Aa ben AVM'deyim artık.
Adam. Nasıl?
İki kere vuruyorum adamı. Benimkini neden çaldın?
AMR.
Benimki ne AVM? Ya ben çıktım. Ya ben çık ya. Yürü git ya.
Tamam hadi sıra sende.
Sen iki kere vurdun, ben de vurdum.
Uhu. Sıra bende.
Artık kim kimi vuruyor? Beni bekle. Sıra bende artık.
Tamam, yeşil benim.
Bitirme dur. Behçet. Ya dur Behçet ya.
Diğerini sen al.
Maç bitmesin dur. Ya bak Behçet, ben daha bu silahı geçemedim.
Arkadaşlar.